Hocam biraz yakın
Çünkü 10 mililitre ya.
Evet.
10 mililitre eşittir şöyle bir oran alacağız. Tamam, biraz daha fazla.
Tamam.
O zaman
Mikrogram olarak çıkar.
1 litre yapmam ama bunu 100 mililitre yapayım mı?
Evet, 100 mililitre yap.
100 mililitre yaparsam o zaman
Şöyle yapalım istiyorsanız beyefendi. Otursan şöyle yapalım.
Olur. Önce hazırlaması gerekir, sonra aktarabiliriz.
Ne oldu? Şurada şişesi
Mikrolitre yukarıya, 10'ar mikrolitre aşağı.
Bugün bize yeterince kablosu anlattı. O yüzden Burada bayağı var.
Bundan 22 alacağım, Sonra 11 alacağım.
Evet, küresel noktada baktığımızda bir iklim değişikliği söz konusu. Bu iklim değişikliğini detaylı olarak incelediğimizde de gelecek yıllarda kuraklık tehlikesinin olabileceği öngörülüyor. Bu hem kış kuraklığı hem de yaz kuraklığı olarak olaya bakmak gerekiyor. 2020 yılı yetiştiricilik döneminde 2020 ve 21 yıllarına bakacak olursak bu kuraklık kendisini iyiden iyiye hissettirdi. Özellikle bu yıl tahıllar biliyorsunuz yağışlara bağlı olarak genellikle ekiliyor ve buna baktığımızda Nisan ve Mayıs ayında Sivas'ta, Sivas ili genelinde yağışın düşmediğini görüyoruz. Bu çok ciddi bir şekilde verim ve kalite kayıplarına yol açabilmektedir. Su kaynaklarının kuraklığa bağlı olarak azalması, göletler ve barajların dolmaması, yeraltı su kaynaklarının daha da çekilmesine neden olmakta. Özellikle sulu tarım yaptığımız alanlarda üretimimizi çok ciddi noktada sınırlandırmaktadır. Bu konuda çeşitli çalışmalar biz de yapmaktayız. Ve dünyaya baktığımızda dünyadaki bilim insanları bu konularla ilgili olarak gelecekte iklim değişikliklerinin bu şekilde devam ettiği sürece kuraklık ve gıda temini konusunda çok ciddi sıkıntı ve sorunların oluşabileceğini de öngörmektedirler bu konuda çalışanlar. Şimdi tabii dünya nüfusu çok hızlı bir şekilde artmakta. Artan dünya nüfusunun beslenebilmesi için biz şu an aldığımız ürün rekoltesinin çok daha üzerine çıkabilmemiz gerekiyor.
Ürün rekoltesinin üzerine çıkabilmek adına da bizi sınırlandıran, bahsettiğiniz bitkiler açısından stres koşullarına yol açan kuraklık, soğuk gibi faktörlere, fizyolojik faktörlere bağlı olarak mutlaka biz çalışmalar yapmak durumundayız. Aslına baktığınızda dünyada şu anda bir kuraklığa veya çevresel değişikliğe bağlı olarak oluşan bir sıkıntı ve sorunun olmadığını düşünüyorum. Ancak oluşabilecek bir problem var. Şu anda dünyadaki insanların beslenme konusunda temel problemimiz mevcut kaynakların adil ve eşit dağıtılamamasından kaynaklanmaktadır. Özellikle Afrika bölgesine baktığınızda 5-10 saniyede bir açlıktan insanların orada öldüklerini görüyoruz. Burada en önemli problem gelişmiş ülkelerdeki gıda israfının önüne geçebilmek ve bu konuda gıda israfının önüne geçilerek adil bir dağıtımla şu anda bunun üstesinden gelebiliriz. Ancak gelecekte tabii ki çevresel faktörlerin, iklimsel değişikliklerin olmasıyla beraber bizim ürün desenimizde Sivas olsun, işte Türkiye'nin her yerinde, dünyanın her yerinde mutlaka yetiştiricilik anlamında değişiklikler olması gerekiyor. Biz komşularımızla beraber yaklaşık 600 milyon nüfusu da besleyebilecek şekilde bir üretim planlamasının acil bir şekilde yapılması, buna yönelik olarak da ıslah çalışmalarının planlanması gerektiğine inanıyoruz. Bizler de şu anda özellikle tahıllarda biliyorsunuz buğday stratejik bir üründür. Buğdaya yönelik olarak tahıllar, arpa, buğday, yulaf, tritikale gibi bitkilere yönelik olarak ıslah çalışmalarımız zaten rutin olarak devam ediyor. Her yıl mutlaka bunlarla ilgili melezlemeler, laboratuvar çalışmalarını yürüterek özellikle marker'a dayalı çalışmalar yapıyoruz. Islah programlarımızı oluşturmuş durumdayız.